Büyük baba, lütfen söyler misin? Neden çadırlarda yaşıyoruz? Ve neden sürekli seyahat ediyoruz? Bizim evimiz yok mu?
Evet sevgili çocuğum. Aslında bizim evimiz var. Sadece biz henüz evimize ulaşamadık. Biz şu an oraya gidiyoruz ve evimiz o kadar da uzakta değil. Sabretmeliyiz.
Peki neden bu kadar insan seyahat ediyor büyük baba? Neden bu kadar çok insan yolculuğa beraber çıktı?
Aha, çok güzel sorular soruyorsun sevgili torunum. Gel. Sana en başından yolculuğumuzun nasıl başladığını anlatayım. Kısa bir süre önce Musa çobanlık yaparken Tanrı Dağı'na Horeb'e vardı. Tanrı'nın meleği bir çalıdan yükselen alevlerin içinde Musa'ya göründü. Musa baktı, çalının yandığı ama sönmediğini fark etti. Tanrı çalıdan seslendi ve dedi ki,
Musa, Musa, fazla yaklaşma. Çarıklarını çıkar. Çünkü bastığın yer kutsal topraktır. Ben babanın tanrısı, İbrahim'in tanrısıyım. Halkımın Mısır'da çektiği sıkıntıyı yakından gördüm ve feryatlarını duydum. Onları kurtarmaya ve nehirlerinde süt ve bal akan topraklara götürmeye geldim. Firavun'a gidip halkım İsraillileri Mısır'dan çıkartmalısın.
Tanrım, ben kimim ki Firavun'un sözüne karşı çıkıp İsraillileri Mısır'dan çıkarayım?
Kuşkun olmasın, ben seninle olacağım.
İsraillilere gidip beni size atalarınızın Tanrısı gönderdi dersem adı nedir diye sorabilirler. O zaman ne diyeyim peki?
Beni size ben benim diyen gönderdi. Beni size atalarınızın tanrısı, İbrahim'in tanrısı, İshak'ın tanrısı ve Yakup'un tanrısı gönderdi. Ama biliyorum, güçlü bir el zorlamadıkça Mısır kralı gitmenize izin vermeyecek. Elimi uzatacağım ve şaşılası işler yaparak Mısır'ı cezalandıracağım. O zaman seni salıverecek.
Ya halkım bana inanmazsa, ya bana Rab sana görünmedi derlerse ne olacak?
Elindeki değneği yere at.
Elini uzat ve yılanı kuyruğundan tut.
Musa tuttuğunda yılan yine değneğe dönüştü.
Bu büyük işaretle birlikte İsrail'in Tanrısının sana göründüğüne inanacaklar. Sana verdiğim ilk işarete inanmazlarsa o zaman elini koynuna sok.
Daha sonra Musa elini koynuna sokup geri çıkarttı. Elleri kar gibi bembeyazdı. Ve elini yeniden koynuna sokup çıkarttığındaysa eli eski haline döndü.
Bu iki belirtiye de inanmazlarsa Nil'den biraz su alıp kuru toprağa dök. Nil'den almış olduğun su toprakta kana dönecek.
Musa Mısır'a geri döndü ve Firavun'la görüştü. Tanrı mucizelerini Musa üzerinden gösterdi ve herkes mucizelere tanık oldu. Sonunda Mısır bizi serbest bıraktı. Musa bizi Kızıldeniz'in ötesine, Tanrı'yla daha anlamlı bir ilişkiye başladığımız Sina Dağı'na götürdü. Artık yolculuktayız. Tanrı'nın bize vaat ettiği topraklara olan yolculuk.
Musa hakkında bu kadar çok şeyi nasıl biliyorsun?
Ah, çünkü ben Musa'nın kardeşi Harun'um. Tanrı'nın vaat ettiği topraklara kadar onunla birlikteydim. Tanrı'nın Musa'yı bu kadar harika şekilde kullandığına gözlerimle şahidim. Tanrı büyüktür, güçlüdür ve halkının bütün ihtiyaçlarını sağlar. Bizi tüm kötülüklerden korur ve kurtarır.